Merhabalar, ben Samet Keçeci. dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan Turgutlu doğumlu. Hasan ve Selma Keçeci'nin oğullarıyım ve Baggi Tekstil Yönetim Kurulu üyesiyim. Ya Baggi'de e, sağ olsun babam çok güzel bir Türkiye'de e, bir marka haline getirmişti. Biz ikinci kuşak babayla beraber tabii ki amacımız dünya markası. Dünya markası olabilmek. Yani Baggi'yi bir Paris'te, Şanzelize'de veya Milano'da, e, Duomo Central'de mağazalar haline getirmek amacımız. Çok şükür o amaç doğrultusunda ilerliyoruz. Başarılı bir şekilde e, yetmiş ülkeye ulaştık ve yavaş yavaş da kendi franchise'larımızı Avrupa'da açarak en üst seviyeye getirip o seviyede, dünya çapında en üst seviyeye getirip o seviyede korumayı hedefliyoruz. Tasarım aşamasındaki en önemli nokta e, bence moda fuarlarının takibi. Moda fuarlarının takibi her yıl fuarlarda renkler değişebiliyor, dizaynlar değişebiliyor. O yüzden bunun için moda fuarlarını Avrupa'daki özellikle İtalya, İspanya, Fransa bunların takip edilmesi gerekiyor. Gitmeniz gerekiyor, neler yapılıyor, neler dönüyor, koklamak gerekiyor. Yani orayı koklamadan ne yazık ki yaptığınız bir koleksiyonda başarılı olma şansınız daha düşük oluyor.